Buralarda suyumuz vardı. Efendim. Şöyle bir bakayım sula duruyor mu? Ya. Ağaçlar, odunlar, tarlalar, bahçeler. Ne var ne yok bir bakalım. Gençliğimin geçtiği yerler. Buralar, buralar. Anam suyumuz bile vardı. Ay. Var var. Ama içi berbat olmuş yani. Ha.
Hani?
Sana.
Bitmiş ki.
Evet. Evet, temizlemeyince ne olacak? Bakan yok.
Bayağı su var sana.
He. Esas suyun başı buraydı da. Bakayım ne olmuş, ne yapmışlar buralara. He. Bak burada duruyor daha derinde.
Hani?
He.
Ne?
Baya bayağı kazmışlar burayı suyu.
Oo.
Hı hı. Evet. Ben buralarda çok su içtim. O zaman yüksekte akıyordu. O kadar derin değildi. Ya doldurma, doldurma gel. Su temiz dursun.
Burada da mı su vardı?
Hı hı. Şurada da bak koyunlarımız durardı, keçilerimiz durardı. Hala kenarları tutuk oranın bak. Karşıda. Öyle hayvanlarımız durardı. Buralarda orak biçerdik, çiz sürerdik, buğday ekerdik. Yani buralar hep benim geçmişimi, yaşadığım, büyüdüğüm, doğduğum yerler. Özlemişim yerleri vallahi. Karşıki kayadan da dedem düşüp vefat etmişti o kayada. Orası da dedemin öldüğü kaya. Yani oralar öyle. Taha annen çığırıyor.